Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda Samsung'un yeni orta sınıf akıllı telefonu Galaxy A71 ilk kez bakıyoruz. Ön incelemesini birlikte gerçekleştiriyoruz. Samsung'un yeni orta sınıf akıllı telefonu Galaxy A71 elimize henüz ulaştı. Hemen telefonu kutusunu açtık ve bu videomuzda da telefonun ön incelemesini gerçekleştiriyoruz. Beraberce telefonun ilk bakışı birlikte atıyoruz. 2020 Galaxy A ailesinin en iddialı modellerinden biri olan Galaxy A71 aynı zamanda Samsung'un premium modellerinin izlerini taşıyan bir telefon olurken öte yandan da büyük ekranıyla göz dolduruyor. Kısa bir süre önce hatırlarsanız Galaxy A51 incelemiştik. Tasarım konusunda Galaxy A51 ile aynı izleri taşıyan, oldukça benzer yapıda tasarlanan Galaxy A71 ekran boyutları ise Galaxy A51'den biraz daha büyük, biraz daha büyük ölçüde bir telefon oluyor. Galaxy A71'in ekranı 6.7 inç boyutunda, ekran çözünürlüğü 1080'e 2400 piksel olurken ekran gövde oranı 20'ye 9 şeklinde karşımıza çıkıyor. Ekran korumasının Corning Gorilla Glass 3 olarak tercih edildiği telefonda panel olarak da Galaxy A51'deki gibi tıpkı Super AMOLED panel tercih edilmiş bu telefonda da. Ekranın üzerinde tam ortada ön kameranın bulunduğunu görürken ekran kenar çerçevelerinde oldukça ince tutulmuş olması daha geniş bir görüntü anlamı taşımasıyla, bizlere görüntü sunmasıyla keyifli bir multimedya deneyimi sunacak gibi görünüyor. Telefonda bu arada parmak izi sensörü de yine Galaxy A71'in ekrana entegre olarak karşımıza çıkıyor. Onu da söyleyelim. Telefonun tasarım detaylarına baktığımızda yine Galaxy A51'de olduğu gibi prizma desenli işlendiğini görüyoruz. Galaxy A71 güzel görünen bir telefon olurken arka yüzeyinin plastik olduğu bilgisini de verelim. Yine telefonun kenarları da plastik çerçeveyle çevrelenmiş. Onu da belirtmek lazım. Telefonun altında bu arada USB-C portu bulunuyor. Ayrıca 3.5 mm kulaklık girişi bu telefonda mevcut. Bu sevindirici bir haber. Ayrıca kutu içerisinde de telefonun kulaklığına da yer verildiği bilgisini verelim. Galaxy A71 orta segmentte oturan bir model oluyor. Daha önce incelediğimiz Galaxy A51 de bu segmentte yer alıyordu. Ancak aralarında kuşkusuz bir takım farklılıklar mevzu bahis bulunuyor. Kuşkusuz bu performansa da yansıyacaktır. Ancak bundan dolaylı olarak tabii Galaxy A71 incelememize karşılaştırmalarla beraber gerek Galaxy A51 ile karşılaştırmasından gerek diğer telefon modelleriyle, orta segmentteki modellerle karşılaştırmasından sizlere ayrıca bahsedeceğiz. Galaxy A71 Snapdragon 730 işlemci içeriyor. 8 çekirdekli bu işlemcisiyle beraber orta segment için ideal duran telefon RAM kapasitesiyle de elimizdeki modelde 6 GB olarak yer alıyor. Bir de telefonun 8 GB'lık modeli var. Bu anlamda orta segment için gerek işlemci gerek RAM kapasitesi anlamında yeterli duracak telefonlardan biri gibi görünüyor. Öte yandan bu telefon oyun performansına yansıyacaktır. Adreno 618 grafik birimi yer alıyor bu telefonda. Depolama kapasitesiyle bu modelde 128 GB olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada microSD kart yoluyla telefonun depolama alanını arttırabiliyorsunuz. Galaxy A71'de batarya kapasitesi de 4500 mAh seviyesinde. Öte yandan kutu içerisinde telefonun 25 Watt'lık hızlı şarj desteği gösteren bir şarj cihazının bulunduğunu da söyleyelim. Telefonda işletim sistemine baktığımızda Android 10'da geldiğini görüyoruz. Şöyle de göstereyim. Öte yandan arayüz olarak da One UI 2.0 yer alıyor ki son zamanda hatırlarsınız son incelemelerimizden Galaxy S20 Plus'ta da One UI 2.1 sürümünü görmüştük. Yine Android'li ve One UI'li bir telefon karşımızda. Bu anlamda amiral gemisi seviyesindeki telefonlardan hiçbir fark yaratmıyor diyebiliriz Samsung Galaxy A71 için. Yine kameralara geldiğimizde ise Galaxy A71'de Galaxy A51 gibi 4 kameralı akıllı telefonlardan biri oluyor. Ancak iki telefon arasında tabii ki ana kameralar farklı. Galaxy A71'de 64 megapiksellik bir ana sensör yer alırken bu telefondaki ana kamerada, Galaxy A51'deki ana kamerada 48 megapiksel ölçüsündeydi. Galaxy A71'in diğer kameralarına baktığımızda burada 12 megapiksel ultra geniş açılı kameranın olduğunu, makro çekimler için 5 megapiksel ölçülü bir kamera yerleştirildiğini ve öte yandan derinlik sensörü olarak da 5 megapiksellik bir derinlik sensörü, derinlik ölçen bir kameranın yer aldığını görüyoruz. Telefonda bu arada yine gece modu mevcut. Ancak açıkçası telefonun bu konudaki çekim başarısını merak ediyoruz. Çünkü bu mod Galaxy A51'de de vardı hatırlarsınız. Ancak telefonun gece fotoğraf performansını pek beğenmemiştik hatırlayacağınız gibi. Ancak Galaxy A71'de bu arada sevindirici haber f1.8 diyaframı düşürülmüş. Ana kameranın diyaframı bu biraz da olsa olumlu katkı sağlayabilir diye düşünüyoruz gece çekimleri için. Elbette buna da yine Galaxy A71 incelememizde fotoğraf örnekleriyle beraber yakından bakacağız. Son olarak telefon ön kamerasından da bahsedelim. Galaxy A51 ile aynı olarak ön kamerada yine 32 megapiksel ölçüsünde bir ana kamera, bir ön kamera olarak karşımıza çıktığında söyleyelim ve şimdi artık sonuç bölümüne geçelim. Samsung'un yeni Galaxy A modeli olan Galaxy A71 ilk intibada büyük ekran deneyimi yaşamak isteyen, premium tasarımı sahip bir telefon sahibi olmayı düşünen ama bütçesini de çok zorlamak istemeyen kullanıcılar için uygun seçenekler gibi görünüyor. Geniş batarya kapasitesiyle günü rahat çıkartacaktır diye düşündüğümüz telefonda işlemci ve RAM ikilisi de performans konusunda ideal modeller arasında rahat bir şekilde bu telefonu sokacak gibi gösteriyor orta segment içinde. Elbette tüm bunlardan ve telefonun dediğimiz gibi kamera çekim performansından ve karşılaştırmalarından detaylı Galaxy A71 incelememizde sizlere bahsedeceğiz. Son olarak şu an Galaxy A71'in satışta bulunduğunu ve fiyatının da 3269 TL olduğunu belirtelim. Bu noktada yakın zaman içinde yaptığımız bir liste vardı hatırlarsınız. 2000 TL ve 3500 TL bandındaki akıllı telefonların en iyi akıllı telefonlar hangileri diye 10 tane bir liste yapmıştık. Bu telefon da yeni geldiği için o listeye girememişti ama şimdi değerlendirmeden sonra belki bir sonraki ay bu cihazda o listede yer alabilecek mi? Yer alabilir. Bunu hep birlikte göreceğiz. Yer alabilecek mi? Alamayacak mı? Bunu tabii ki performans adımından sonra, incelemesinden sonra sizlerle detaylı olarak paylaşacağız. Orada göreceğiz biz de. Şimdilik bizden bu kadar. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.